Atatürk'ün soyadı nedir?
Mustafa Kemal Atatürk değil mi abi işte, Allah Allah, ne hesabını yapıyorsun sen bana?
<laughs> Ne düşünüyorsun amına koyayım?
Allah.
Tamam kalsın. Hadi bak. <laughs> Oğlum neye düşündün bu kadar? <coughs> İstanbul'u kim fethetti?
Fatih Sultan Mehmet.
Tamam bak ikide iki yaptın. Hazır mısın üçüncü soruya?
Kazık soracağın gibime geliyor ama abi. <laughs>
Yok ya bizim sorular hep lise düzeyi kolay.
İnşallah abi hadi.
Türkiye'de milli mücadele döneminden sonra ünvan verilen kaç şehir vardır?
Anasını satayım Gaziantep. Abi yakınlaşayım ona göre puan ver bari. Bir beş diyeyim.
Yok çok yok zaten.
Tam beş diyorum.
beş değil.
iki.
<laughs> Başka şansın yok.
Abi Üçlü diyeyim, güçlü diyeyim artık.
Son bir şans.
üç.
üç doğru. Vallahi doğru.
Allah'ım sana şükürler olsun. <laughs> Bir soru kaldı. Kolay sormak, para almak istiyorum. <laughs> Borcum var. Ev kura borcumu ödeyeceğim.
Dur şimdi sana güzel bir soru soracağım. Kolay. Bir düzine beyaz, yarım deste kırmızı gül aldıysanız kaç çiçeğiniz var demektir?
Bir düzine beyaz.
Yarım deste kırmızı gül aldıysan kaç çiçeğin vardır?
Düzineyle deste ne kadar oluyordu oğlum?
Horozu ile meşhur ilimiz hangisidir?
Nere?
Horozu ile meşhur.
Oyalı mı?
Horoz, horoz.
Horoz. Karadeniz değil mi ya?
İl diyorum, il.
<laughs> O nasıl bir soru? İl. İl.
E ilk soruda yandın, az önce şov yapıyordun.
Ordu falan değil mi?
Değil. Ege'de.
Ege'de.
Ege, Ege.
Benim coğrafyam çok kötü.
Kapatıyorum bak.
Bu da buna sorun, bir de buna deyin.
Ege, Ege, Ege ne taraftaydı ya?
Gençler neden ateist oluyor amcacığım?
Gençler neden ateist oluyor? İşsizlik var biraz. Onun haricinde başka ne olabilir yani?
İşsizlik olduğu için mi ateist oluyorlar?
E, o da olur. Ateist mi?
Ateist. Yani Allah'a inanmayan.
Ateist. Allah'a inan, Allah korusun. Allah'a inanmayan zaten bizden değildir ya.
Öyle gençler var ya şu anda meşhur.
Yok istemem abi. Onlar gitsinler başka yere gitsinler.
Nereye gitsinler mesela?
Yunanistan'a gitsinler. Bulgaristan'a gitsinler. Yani Türk olmayan istediği yere gitsinler yani.
Peki Ukrayna'dan kaçanlar, savaştan kaçan kadınlar gelsin mi buraya?
Vallahi ben bekarım. Gelirlerse de kendileri bilir yani.
Düzce'nin telefon alan kodu nedir?
Ben Düzceli değilim.
sıfır sıfır seksen bir
Düzceli değilim.
Hayır.
Düzceli değilim.
Abi bir dakika ya, seksen abi.
Ben İstanbulluyum.
Hayır.
Hayır seksen bir sıfır on mu ne?
Ya hayır hayır.
sıfır on seksen bir.
Hayır.
üç yüz seksen.
Ya sen söyleyince bir anlamı yok.
Onlar söylerken sıkıntı yok.
Abi başka soru ya. Bu ne?
Tamam,
Ben Düzceli İstanbulluyum ben abi, ona göre sor ya.
Abi sen ne kodunu sordun? Sen ne kodunu sordun bana?
Ha?
Ben posta kodunu anladım.
Düzce ya.
Ben
Telefon kodu.
seksen oğlum ya.
Ben posta kodunu anladım pardon.
Düzce'nin plaka kodu nedir?
seksen bir.
Heh, tamam doğru.
Allah'ım sana
Avrupa Birliği'ni iki kez halk oylaması ile reddeden ülke hangisidir?
Amerika.
Avrupa Birliği diyor.
He.
<laughs> Hayır.
Avustralya mı abi? İskoçya.
Salla sen salla.
Türkiye.
Türkiye diyecekmişim.
Hayır hayır.
Ya.
Rusya değil.
Ukrayna. Ne diyelim?
Kapatıyorum.
Kapat abi.
<laughs> Yandı.
Bu ne ya abi ya?
Neymiş abi? Ya bunu bilmeyecek ne var ya? İstiklal Marşı'nı kim yazmıştır?
Mehmet Akif Ersoy.
Doğru. Düzce depremi ne zaman oldu? Gün, ay, yıl.
bin sekiz yüz Hayır. bin dokuz yüz seksen bir ay seksen bir bin dokuz yüz doksan dokuz.
Değil. Gün, ay, yıl.
Bilmiyorum onu.
Öteki... Yılı da bilmedin ki zaten.
on Kasım değil mi?
Hayır. Atatürk'ün soyadı nedir?
Atatürk zaten.
Tamam.
Bunu niye bana sordun zaman?
Maddenin ölçülemeyen özelliği hangisi?
Siktir bu ne ya? Ne oldu? Ne oldu? Daha demin, daha demin kolay söylüyordun. Atom.
Değil.
Bir daha söyle.
Az önce Ölçülemeyen.
Ölçülemeyen mi?
Katı.
Değil.
Ölçülem sıvı.
Değil.
Nasıl değil?
Gaz mı abi?
Değil.
Gaz abi ölçülemez.
Değil.
Oksijen.
Oksijen.
Oksijen mi?
Ya ne oksijeni, manyak mısın?
Koku.
Neydi abi?
Koku.
Söyledik.
Koku mu?
Koku demek.
Söyledik.
Abi oksijenle koku aynı şey.
Söyledik.
Ya daha şey olur mu ya? Arkadaşlar normalde iki bilene para vermiyoruz. Bu arkadaş iki bildi. Çok gayret etti. Yani yandan da kopya verdi.
Hayır, ben diğerinden.
Kopya almadı, kopya verdi yani bu çocuk. Onun baktım çok zeki, o yüzden buna yüz T L takdim edeceğim.
Bravo.
Güle güle harca. Payas hangi ilimizin ilçesidir?
İstanbul.
Değil. Sen biliyor musun?
Payaslı.
Payaz mı?
Payas.
Payas.
Devin Payaslı.
Şey. An Ankara, yok Antalya, Adana.
Değil, hadi üç tane salla. üç tane il salla.
Mersin mi?
Bak üç sen, üç sen salla.
Oğlum Adana.
Değil.
Mersin.
Değil.
Antalya desene.
Antalya mı?
<laughs> Antalya.
Değil.
<laughs> Aa! Ne? Adıyaman.
Bak son bir hakkın kaldı.
Adıyaman.
Değil. Sen de bir hakkın kaldı.
Tamam, Payaslı.
Payas.
Filmde de var İstanbul'da işte Payaslı. Emin
Evet.
Ama İstanbul'a şeyden sonradan sonradan geldi.
Ankara amına koyayım.
Ankara dedim ben.
Adamın doğduğu yer nere?
Ne bileyim oğlum, adamı mı araştırdım?
Hatay.
Olasılıksız kitabının yazarı kimdir?
Faruk Özlü.
<laughs> Faruk Özlü mü? Ne oldu, kopya çekmeye benziyor mu?
Kim? Bir daha sorsana.
Olasılıksız kitabının yazarı kimdir?
Şey. Ne lan?
Kopya verecek kimse de yok.
Mehmet Akif Ersoy.
<laughs> Sherlock Holmes.
Kapatıyor.
Kapat.
Kazanamadınız ya.
Evet.
Aslında kazandınız.
Ne kazandık?
Ne kazandık?
Bu kartı alıyorsun kardeşim. Deviman'la röportaj yaptım diyorsun. Şölen pideden istediğin bir pideyi bedava yiyorsun.
Evet.
Tamam. Şimdi bunu yarı yarıya bölüşeceğiz.
Düzce'nin plaka kodu nedir?
seksen bir.
Vay, biliyorsun.
Biliyorum abi.
Tamam. Maddenin ölçülemeyen özelliği hangisidir?
Gaz.
Ne oldu, biliyordun?
Sıvı.
Değil.
Tahta. <laughs> Cem Yılmaz öyle dedi.
Bak son bir şans. Salla.
Ölçüleme.
Evet.
Gaz değil mi?
Değil.
Ne abi o zaman?
Sen şimdi bizden hediye kazanamadın ya.
Evet abi.
Aslında kazandın.
Ne kazandım abi?
Bu kartı alıyorsun. Yaşar Giyim'e gidiyorsun. Diyorsun ki ben Devinman'la röportaj yaptım. İstediğim montu bedava alıyorsun.
Bedava mı abi?
Evet.
İyi abi. üç senedir aynı montu giyiyorduk. Sonunda değiştiriyoruz senin sayende.
İstiklal Marşı'nı kim yazmıştır?
Mehmet Akif Ersoy.
Tamam. Düzce depremi ne zaman oldu? Gün, ay, yıl.
on iki Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz.
Yani bugün.
Evet.
Tamam. Atatürk'ün nüfusa kayıtlı olduğu il hangisidir?
Selanik.
Değil. Ha, Türkiye'den üç tane il salla.
İzmir.
Değil.
Erzurum.
Değil. Son bir hakkın kaldı.
Ankara değil.
Değil. <laughs> Sen şimdi ödül kazanamadın ya.
Evet.
Aslında kazandın.
Ne kazandın?
Bu kartı alıyorsun. Yaşar Giyim'e gidiyorsun. Diyorsun ki ben Devinman'la röportaj yaptım. İstediğim bir montu alıyorsun.
Fiyat bandı?
bin liraya kadar.
bin liraya kadar.
Bak ben montu parayla aldım, sen bedava alıyorsun.
Tamam.
Güzel mi?
Güzel.
Güle güle giy. Platon'un Atina'da kurduğu akademi okulunun kapısında ne yazar?
Bu nasıl soru? <laughs>
<laughs> Sen kaça gidiyorsun?
Ben on ikiye gidiyorum abi.
E tamam, bu lise düzeyi bir soru.
Abi lisede hiç bize böyle bir şey sormadılar. <laughs>
Bu hayat okulunda başka oluyor. Sen şimdi bizden ödül kazanamadın ya.
Kazanamadım abi.
Aslında kazandın.
Harbiden mi?
Evet.
Ne kazandım abi?
Bu kartı alıyorsun kardeşim. Yaşar Giyim'e gidiyorsun. Diyorsun ki ben Devinman'la röportaj yaptım.
Evet abi.
Sizden bir tane mont alacakmışım diyorsun. Bedava istediğin montu alıyorsun.
Desene abi, kışın üşümeyeceğiz.
Evet.
Çok iyi, teşekkür ederim.
İyi mi? Bak ben montu parayla aldım, sen bedava alıyorsun.
Çok teşekkür ederim abi.
E, güle güle giy. İstanbul'u kim fethetti?
Fatih Sultan Mehmet.
Tamam, doğru.
Ya.
iki bin yedi yılında dört dalda birden Oscar alan filmin adı nedir?
Türk mü? Türk filmi.
Yabancı.
Ay abarttın şu an.
<laughs> Niye?
<laughs> Yabancı. Avatar.
Değil.
iki bin on üçte o galiba.
Bilgilisin aslında.
iki bin?
yedi.
Ben dördüncü sınıfa gidiyordum.
Ya. Ya pas hakkımız var mı? Pas. Döneriz.
Tamam. Pas mı?
Pas.
Tamam. <clears throat> Vücuduna orantılı en küçük kafalı kuş hangisidir?
Akbaba.
Ağaç kakan.
Değil. <laughs> Değil.
Akbaba.
Akbaba
Akbaba ne ya? Deve kuşu.
Artık yani sonunda bildin.
Ya bak.
Olasılıksız kitabın yazarı kimdir?
Ay biliyorum, yapma. Biliyorum. Sultan hadi biliyorum ya.
Lan Oğlum ben kitap mı okuyorum? Dur.
Ya Allah kahretsin, biliyorum bunu, olmaz.
Pa, pa, ne?
Kapatıyorum bak.
Hadi, hayır arkadaşım da soru. Şey, Ben biliyorum.
Ben bilmiyorum.
Söyle.
Ben biliyorum lütfen.
Öyle ciddi
Biraz kopya verir misin? Gerçekten biliyorum ya.
Paula, Yok ya, o değil.
Kapatıyor.
Ay abi ne olur.
Bitti.
Ay ne olursun.
beş, dört.
Öbür soruya dönelim, pas.
Öbür soru neydi ya? iki bin yedi yılında dört dalda birden Oscar ödülü alan filmin adı nedir?
Bilin, bilin, bildiğimiz mi film mi?
Evet.
Herkesin bildiği bir film.
Dört dalda Oscar almış yani bilmen lazım.
Hmm. Ama bu Türk olmalıydı. Şey, e, protesto ediyorum.
Türkler Oscar almıyor maalesef.
Bu soruyu protesto ediyorum. Neden yabancıları sorup da Türk filmlerini sormuyorsun?
Küçük şovun bittiyse cevap verir misin?
Seni şu an... <laughs> Aldın mı?
Kapatıyorum.
Tamam, bilemedik ya.
Galatasaray'ın renkleri nedir?
Kırmızı sarı.
Tamam. Rusya'nın başkenti neresidir?
Rusya'nın başkenti. Moskova mı?
O doğru. Bak ikide iki yaptın. üçe hazır mısın?
Hazırım.
Tamam.
Hiç değilim aslında ama.
Türkiye'de siyasi partiler kaç kişiyle kurulur?
<laughs> Kaç kişiyle kurulur? Allah. Hiç bilmiyorum açıkçası ama.
Salla.
Kaç diyeyim? dört beş mi?
otuz.
otuz mu?
Evet.
Oy maşallah. Ordu kuruyorlar bence.
Futbol toplam kaç kişiyle oynanır?
on iki.
on iki toplam.
on bir pardon.
Toplam.
Toplam. yirmi iki.
Tamam <laughs> doğru, hadi kabul ediyorum. Genellikle yeni ismi ile anılan Hatay ilimizin eski adı nedir?
Hatay, Hatay, Hatay. Dur bir dakika.
A'la başlıyor.
A'yla mı? Antakya mı?
Evet doğru. Hadi bak bunu da kabul ediyorum. Avustralya kıtasının en tanınmış hayvanı hangisidir?
Kanguru mu?
Vay.
Başka?
<laughs> üçte üç. Şimdi geliyor dördüncü soru.
Kafa gitti.
<laughs> Şu anki Genelkurmay Başkanı kimdir?
Genelkurmay Başkanı. Hulusi Akar mı?
Hayır. <laughs> Dörtte yandın.
Harbi mi?
Yaşar Güler.
Yaşar Güler mi?
İstanbul'u kim fethetti?
Fatih Sultan Selim miydi? <laughs> Neydi ya? Hayır. <laughs> Dur aklımda.
Hadi düşün. Şşt, yandan kopya yok.
Ben bunu bilemem.
Nasıl bilemiyorum bunu?
Hayır bilemem.
Tamam kapatıyorum bak. Sen şimdi ödül kazanamadın ya bizden.
Evet.
Aslında kazandın.
Nasıl kazandım?
Bu kartı alıyorsun kardeşim. Şölen pideye gidiyorsun. Diyorsun ki ben Devinman'la röportaj yaptım. Pide yiyecekmişim diyorsun. Bedava pide yiyorsun.
Tamam, <laughs> teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Kardeşim sana dört soru soracağım. Bilirsen dört bin T L para kazanacaksın.
Tamam.
Kabul mü?
Evet.
İlk sorun geliyor. Hazreti Muhammed kaç yılında vefat etmiştir? Bilmiyor musun bunu?
Hayır.
İlk sorudan yandın.
Evet.
Din, dinle aran nasıl?
İyi sayılmaz.
<laughs> Belli oluyor. Tamam bak kapatıyorum, düşün.
Muhammed'in doğum yılı.
beş yüz yetmiş bir.
Tamam. Celal Şengör kimdir?
Ee, felsefeci, bilim insanı.
Hayır, felsefeci değil.
Ee, yani bilim insanı ya...
Bilim insanı da ne üzerine?
Onu...
Hiçbir fikrim yok.
Yani, aynen.
Fen alanından mı? Kimya.
Jeoloji.
Jeoloji.
Hiç bilmiyordum.
Tamam, teşekkür ederiz. Türkiye'nin başkenti neresidir?
Ankara.
Vay. Şu anki Genelkurmay Başkanı kimdir?
Onu bilmiyor ama Recep Tayyip Erdoğan diyorum.
Recep Tayyip Erdoğan mı? Cumhurbaşkanı kim?
Recep Tayyip Erdoğan.
Savunma Bakanı kim?
Vallahi ben değilim. Bilmiyorum. Ver, ver.
Gel kapat abi.
Hulusi Akar dedi. Bildi.
Genelkurmay Başkanı bilemedin.
Genelkurmay Başkanı internetten baksanıza. Ya bana ne ya?
Atatürk'ün doğum yılı.
Kaç lan? <laughs> Kaçtı?
Atatürk'ün doğum yılını bilmiyor musun?
Bilmiyorum abi ben bunu.
Cidden bilmiyor musun?
Bilmiyorum abi.
Bilmiyor musun abi? Oğlum ilk soruda yandın lan.
Vallahi böyle oldu. Vallahi bilmiyorum abi. Bilsem söylerim abi.
Tamam, sana bir şans daha vereceğim.
Tamam abi.
<clears throat> Fenerbahçe'nin renkleri nedir?
Abi lacivert sarı.
Lacivert sarı, eyvallah. Avrupa Birliği'nin son üyesi hangi ülkedir?
Ya bize niye bakıyorsun oğlum? Bu, çık, bu girecekti abi.
Beşiktaş'ın renkleri nedir?
Siyah beyaz abi.
Almanya'nın başkenti neresidir?
Almanya, Berlin.
Peygamber Efendimiz'e övmek için yazılan şiire ne ad verilir?
Ha, onu bilmiyorum.
Tıkandın?
Tıkandım. O kadarı yok bende abi.
Düşün bakayım biraz.
Ne denir?
Dinle aran nasıl?
Yani o, iyi aslında da ama edebiyatla aram yok abi ya çok.
Şimdiki aklım olsaydı cümlesinin devamını getirir misin?
Bu röportajı yapmazdım.
Bu röportajı yapmazdım.
Neden?
Rezil olacağım.
Rezil mi olacaksın?
Evet.
Yok olmazsın, bir şey olmaz.
Başka ne sorayım?
Başka ne var mesela benden başka?
Sevgili yapmazdım.
Neden yapmazdın?
Çünkü çok e, sorunlu.
Ne gibi?
Zor yani bir ilişki yürütmek.
Ne kadar oldu?
on bir buçuk sene.
on bir buçuk sene mi? Sen kaç yaşındasın?
yirmi bir.
Hazreti Muhammed kaç yılında vefat etti?
altı yüz otuz sekiz.
altı yüz otuz sekiz.
Evet.
Eminsin?
Eminim.
Tamam.
Doğru, uzatma.
Bok doğru bu arada. altı yüz otuz sekiz olduğuna emin misin?
Eminim ya, ben İmam Hatip'te okudum.
Senin okuduğun mektebin amına koy.